Günaydın, hayırlı sabahlar, enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum. Ben güne başladım, bütün işimi bitirdim hatta. Bugün yoğun, koşuşturmacalı bir güne merhaba dedim. Evet, şimdi şöyle yürüyerek çıkıyorum bakalım evden. Bugün aracım yok, eşim götürdü. Bismillah. Hava da güzel Allah'tan. Ülkücüğüme doğru hem şöyle biraz yürüyüş yapmış olurum. Hem de onu özledim. O davet etti. Kaç zamandır görüşemiyorduk, bir türlü kısmet olmuyordu. Dedim tamam, geliyorum. <laughs> Bu tarafa doğru gidip başlayınca hava esmeye başladı. Birazdan kapşonu çekerim kafama. Montun da önünü iyice bir çekerim. Gerçi yürürken insan ısınıyor. Güneş de birazcık da olsa içimi ısıtıyor. Bir taraftan da korkuyorum. O tarafa doğru giderken köpekler oluyor hep. <laughs> İnşallah başıma bir şey gelmeden sağ salim giderim. Aslında evi çok uzak değil. Bizim eve yakın ama yine de orası birazcık daha böyle şeyde kalıyor. Sahil tarafı ya, daha aşağıda kalıyor. Ve o yüzden de orada köpekler oluyor. Tabii ki yani hiç zararsız vermeyenler de var ama yani <laughs> bilemiyorsun ki kimin ne niyette olduğunu bu zamanda. Köpekler de öyle yani. Bazısı iyi diyorsun, bazısı da belli olmuyor. Neyse ben besmelemi çektim. Allah'ın izniyle, hayırlısıyla oraya varırım inşallah. Korkuyorum ya, elimde değil, ne yapayım? Herkesin kendine göre var işte bir huyu. Benimki de bu. Yani biliyorsunuz zaten kedilerden olan korkumu. Onu baya baya kız kardeşimin kedisiyle aştık. Oradan kurtardık hadi. E yine mesela sokaktakilere falan çok yaklaşamıyorum. Hele geçen gün kapıya gelen vardı, hatırlarsınız. Yani o şeyim artık eskisi kadar değil ama köpekler konusunda <laughs> ha, bayağı bir korkuyorum. Hatta böyle etrafımda falan e, dolansınlar, onlara bile tahammül edemiyorum. İşte söylediğim gibi yani hayvanları çok seviyorum ama yaklaşamıyorum. Elimden geldiği kadar da e, barınaklara falan yardımlarda bulunuyoruz. Sokak hayvanlarına da. Ama o kadar. <laughs> Ondan daha ilerisi yok. Ay hadi bakalım şu önümü falan bir kapatayım. Tempolu tempolu yürüyeyim arkadaşıma ulaşayım. Ya ne kadar çok ev yapmışlar buralara falan. Şaşırıyorum ben bazen görünce. Bir bakıyorum binayı temeli var. Bir bakıyorum hoppa, alın işte. <laughs> Adamlar yapmış bitmiş bile. Çok şükür Allah'a geldim. Vallahi dışarıda falan vardı ama Allah'ın izniyle sorunsuz geldim. Nefes nefese kaldım. Şimdi hemen yukarıya çıkayım. Haydi bismillah.
Ay. Bu aynada hiç güzel göstermiyor. Neden? <laughs> Neden neden? Maskeyi falan attım. Nefes alamıyorum çünkü yürürken. Böyle asansörleri seviyorum. Dışarıyı ve manzarayı görebiliyorsunuz. Peki canım, teşekkür ediyoruz. Hadi gidelim. Evet, geldim. Ülkücüğümdeyim. Size yeni dekorunu göstermek istiyorum. Yerler falan yapıldı. Bu taşlar bu son dönemde gerçekten çok moda ve çok da şık duruyor. Çok da güzel olmuş arkadaşımın evine de. Allah ağız tadıyla oturmak nasip etsin. Daha önce de ev turu çekmiştim. O yüzden çok detaylı bir ev turu çekmeyeceğim. Dubleks bir ev biliyorsunuz. Ee, böyle YouTube'da videolarıma bakarsanız Ülkü'nün ev turunu görebilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş merdivenleri çıkalım. Buralar falan komple yeni yapıldı. Ya şuraya bayılıyorum zaten. Çok güzel bir detay. Bu taşlar da yeni yapıldı. Ah ah, hele o manzarası var ya, ömre bedel. Postlar falan çok güzel olmuş. E, bu taşın üstüne tabii ki halı olmayacağı için de post almış. Üstüne basmadan <laughs> geçeyim, kıyamam. Şöyle devam edelim. Banyosu da yenilendi. Banyonun taşları da yenilendi. Gerçekten çok ama çok güzel olmuş. Ben de düşünüyorum banyoya bu tarz taş ve duşakabini biraz büyütmek istiyordum. Ülküden de fikir almış oldum. Gerçekten harika. Şöyle salonu ve salonun manzarasını da göstereceğim size. Eminim çok seveceksiniz. Şöyle burası salonun bir bölümü. Burası da diğer bölümü. Allah'ım şu şömineye ne demeli ya. Böyle yer olsa gerçekten herkes evine yaptırmalı diyorum. Yani yeri müsait olanlar. E, bir de ısıtıyor da biliyor musunuz fanı açtığınız zaman. Hem görsel olarak çok şık, görüntüsü çok güzel oluyor. Hem de evin içine, ortama güzel bir atmosfer katıyor. Şimdi ben orada kahvemi içeceğim Allah nasip ederse birazdan. Şöyle gelin. Terasın güzelliğine bakmayalım mı? Aşk olsun. Hemen terasın güzelliğine de bir bakalım. Durun ben kapıyı açayım da. Aha, orkidelerin bebişliği. Nasıl da güzel bakmış onlara bak. Maşallah. Ülküm gibi narin orkideleri de. Bismillah. Şöyle terası göstereyim. Terasta bir salıncağımız var. <laughs> Ve Burada da çiçekleri var. Çiçekleri de gerçekten çok ama çok güzeller. Şöyle burada yemek yemek için ayrıca bir bölüm düşünülmüş. Burada da biz daha çok hava güzel olduğu zamanlar, hatta az önce geldiğimde oturdum biraz sohbet ettik. Ondan sonra çekime başladım ben. Kahvelerimizi birazdan içeceğiz. Genellikle burada oturuyoruz ama biraz böyle soğumaya başladı. O yüzden içeriye geçmeye karar verdik. Ve işte o güzel manzara. Ülkeye diyorum ki insan burada yaşlanır mı arkadaşım diyorum. Nerede yaşlansın ya şu manzaranın içinde. O kadar güzel ki insana huzur ve dinginlik veriyor. Tam sahil ayağınızın dibinde. Hele bazen bu deniz bir dalgalanıyor, bir coşuyor, anlatamam size. Değme keyfine. Şurada on dakika otursam yeter. <laughs> Tam böyle huzurun dibi. Allah ağız tadı versin, huzur versin inşallah diyorum. Vallahi size ne güzel bir manzara sundum. Şimdi artık içeriye geçiyorum. Kahvemizi içelim bakalım. İnşallah sevmişsinizdir. Evet, kahvelerimiz hazır. Şöyle bol köpüklü güzel kahvelerimizi de arkadaşım hazırladı. Acaba bu keki Elif mi yaptı?
Yok vallahi ben yaptım.
<laughs> Sen mi yaptın?
Bu sefer annem yaptı.
Ülkünün kızı var. Çok tatlı. Çok seviyorum onu da.
Portakallı fındıklı kek bu arada.
Genellikle kekleri o yapıyordu ya her geldiğimde.
<laughs> Evet evet.
O yüzden dedim acaba o mu yaptı diye.
Ama benim yaptığım belli bak fazla kabarmadı. Elif yaptığı zaman daha güzel kabarıyor gerçekten.
Elif'in kekleri de gerçekten güzel oluyor.
<laughs>
Yani ben de direkt o mu acaba diye düşünmüştüm. Demek keki sen yaptın. <laughs>
Evet. <laughs> Belli zaten çok kabarmadı.
Ya yerim ben seni ya.
<laughs> Ama gerçekten kızım diye demiyorum da Elif'in elinden kek her zaman güzel kabarıyor.
Ülküyü çok seviyorum. Çok kıymetlim. Hatırlıyor musun? Bir gün gelmiştim. Bir kek yapmış dedim.
Evet, evet, evet.
Bu keki kim yaptı?
<laughs> O yüzden akşam da hani böyle yapayım dedim ama hatta Elif'e yaparken diyorum ki Elif diyorum olmadı galiba değil mi diyorum. Eh işte anne diyor benim kadar olmasa da <laughs> yine de yeriz yani.
Çok da mütevaziyizdir. <laughs>
Ama kahvelerimiz köpüklü arkadaşım.
Evet, ellerine kollarına sağlık.
<laughs>
O zaman şöyle bol sohbetle kahvemizi içelim. Çünkü vakit biliyorsunuz hızlı geçiyor ve ben arkadaşımla sohbet etmek istiyorum birazcık.
Evet.
Şimdi bir kargo geldi. Elif çeyizine çok güzel tepsilerden almış. Bayıldım ben de görünce. O kadar güzeller ki. Şöyle metal arkasında göstereyim hatta. Kahve sunumlarınızda, çay ikramlarınızda, banyoda, e, evin salonunda her türlü dekorda kullanabilirsiniz. Bakın hatta şöyle Elif bize hemen yaptı bir tane. Çok ama çok beğendim. Bir de biz hemen kombin nasıl olur acaba kahve tepsisi olarak kullanırsak diye. Şöyle bir tane de sağ olsun kahve sunumu için gösterdi. Ay çok güzel olmamış mı? Bayıldım. Tepsi gerçekten çok kaliteli. O çeyizini aldı. İnşallah güzel günlerde kullansın diyorum. Çok ama çok beğendim. Banyoda falan da kullanabilirsiniz ya da evinizin herhangi bir dekorunda. İsteyenler için tabii ki link bırakacağım ben.
Evet, şimdi biz <laughs> çeyiz bakıyoruz. Yavaş yavaş Elif'in çeyizleri meydana çıkmaya başlıyor. Daha okuyor tabii ki de erkenden hani bir şeyler yavaş yavaş alınsın diye düşünülmüş. Ne güzel ya. Ben de bilmiyorum siz de öyle miydiniz? Elif'e şimdi onu söylüyorum, Ülkü'nün kızına. Ben de diyorum böyle okurken ederken falan alırdım, çalışırken alırdım ki sonradan kolaylık olsun diye. Vallahi hayat pahalı. Buradan kızlara da sesleniyorum, kız annelerine de. Yavaş yavaş almaya başlayın. Hatta sadece kız annelerine değil, erkek annelerine de. Çünkü çeyiz iki taraflı yapılan bir şeydir. Çok güzel bir salata büyük tabağı ve yanında da kaseleri var. Çok şık değil mi ya? Allah ağız tadı versin, huzur versin inşallah diyorum. Burada sanırım plastikler falan var değil mi Elif?
Ee, birkaç şey daha var.
Sonradan kullanırım falan diye düşündün. Ah, rondosunu bile almış, yerim ben seni.
Şöyle dondurma kaseleri var.
Ya bunlar çok güzel. Bak iyi ki beyazlarını almışsın.
Evet.
Ben daha bunları sade ve şık beğenmiştim aslında. Çok güzeller. Bak bak ya, dondurma kasesine kadar.
Şöyle bir de reçellik var. Bunu da hediye yollamışlar magnet.
Ya sen bunu şeyden mi aldın?
İnternetten bu Trendyol'dan.
Çok güzel. <laughs> Bakar mısın şuna? Vallahi hepsi çok güzel. Yavaş yavaş almaya başlayın. Aslında e, yavaş yavaş büyüyen bir şey. Bunlar yeni alındığı için ortada. Dur dedim hadi ben de çekeyim. E, benimkilere de fikir olur diye düşündüm.
Bak şunlar Madame Coco'dan Zübeydeciğim. Orada güzel küçük saklama kutuları var.
Hangisi? Hmm, bunlar mı?
Hı hı.
Ay nasıl güzel.
Şöyle soslu.
Madame Coco'da da bazen çok güzel indirim oluyor. English Home'da falan da. Vallahi kaçırılmaması gerekiyor.
Valla derler ya hani bir laf vardır. E, eskilerimiz bilir. Kız kundakta ceyiz sandıkta diye.
Çok tatlı küçücük.
Ne dedim bir daha söyle.
Kız kundakta ceyiz sandıkta derler.
<laughs> Doğru, bence doğru.
<laughs> Evet.
Yok. Ay Elif ne güzeller. Aynı Elif de öyle çok narin bir kızımız. Vallahi inşallah Allah ağız tadı versin bütün evlatlarımıza. İnsanın en büyük duası bu. Her şey oluyor ama huzur en önemli olan. İnşallah bu çeyizleri de huzur içinde kullanmak nasip olsun. Daha da Rabbim arttırsın inşallah. Evet, hemen yakında olanları şöyle dedik ki bir göstereyim. Böyle bunu açar mısın bana Elif'im? Heh. Bunlar falan hep indirimdeymiş. Ay puantiyesinin güzelliğine bak. Aa, bir de çok hafif.
Evet, çok güzel.
Yok gibi sanki elime alınca hissettim. Çok güzel. Bunlar indirimdeymiş. Vallahi harika. Çok beğendim. Bundan altılı mı yapmış oldun?
Evet.
üç üç alınca altılı oldu. Şöyle göstereyim. English Home'da var bunlar. Bakarsınız. Allah'ım senin fincanının zarifliğini severim ben. Nasıl güzel. Bunu nereden aldın?
Karaca.
Karaca'dan. Karaca'da varmış. Vallahi indirimleri takip edin. Bazen çok güzel indirimler oluyor. Mutlaka bu indirimlerden yararlanıp yavaş yavaş almaya başlayın. Söylediğim gibi bunlar ne güzel mutluluklar. Allah herkese nasip etsin. Şimdi eşim beni aldı sağ olsun. Ülkücümden ayrıldım. Elif Ceren'in çıkma vaktine de çok az kaldı.
Markete uğruyoruz. Bir on dakika falan var. Okulun orada beklemektense dedim bir markete uğrayayım. Alacaklarım da vardı. Onları alır aradan çıkartırız diye düşündüm. Hava da soğumuş. Ben tam güzel zamanda yürümüşüm. Evet, çocukları falan toparladık. Hepimiz eve geldik. Aslında ben bugün fırında tavuk kızartacaktım. Sonra çocuklar da eşim de ya bugün böyle bir makarna yesek mi acaba deyince <laughs> tabii ki dedim en kolayı ve en de güzeli salata, çorba falan mis gibi de olur. Arada gerçekten insana çok iyi geliyor. Bu yaptığım makarnayı daha önce yaparken sizlere göstermiştim. Hepiniz çok beğenmiştiniz. Şöyle hemen kısaca anlatmak istiyorum. Domates sosunuz varsa ya da domates rendeleyebilirsiniz. üç dört tane domates, ama böyle yazdan yaptığınız domatesleriniz varsa çok daha güzel olur. Böyle bir, bir buçuk su bardağı kadar domates sosu ekledim. Zeytinyağı ekledim. Biraz tereyağı ekledim. Gördüğünüz gibi karabiber, pul biber ve bolca nane ekledim. E, ne kadar çok e, baharatlarını güzel eklerseniz gerçekten lezzetinden, e, tadından doyum olmaz. İki diş de sarımsak ekledim ben içerisine. Şimdi hemen bu sosu birazcık böyle, çok fazla değil. Zaten domates pişmiş olduğu için çok fazla pişirmenize gerek yok. Şöyle azıcık pişireceğim. Ee, şöyle baharatlarla, sarımsakla özleşsin diye. Hemen arkasından da e, şu bir paket makarnayı hiçbir şekilde haşlama, ön haşlama yapmadan çiğden paketini açıp üzerine dökeceğim. E, sonrasında birazcık onunla beraber soteleyeceğim, karıştıracağım. Özleştikten sonra da üzerine ılık su ekleyip üstüne çıkana kadar kapağını kapatıp kendi halinde pişmeye bırakacağım. Arada bir açıp karıştırabilirsiniz. En son maydanoz ekleyip makarnamızı pişireceğiz. Lütfen deneyin. Gerçekten çok seveceğinizi düşünüyorum. Çok lezzetli oluyor. Hem de makarna kendi suyuyla özleşmiş oluyor. Evet, sosum istediğim kıvama geldi. Hemen söylediğim gibi makarnayı sosu sosunuza göre orantılarsanız çok daha iyi olur. Ben bir paketin böyle şu kadarını bıraktım. Bu kadarı bize yetecektir. Bakın böyle karıştırıyorum. Güzelce hepsi birbiriyle özleşecekler. Sonra söylediğim gibi üzerine biraz çıkarken su, ılık su ekleyeceğim. Tabii her makarnanın pişimi farklı oluyor biliyorsunuz. Ben Nuh'un Ankara tavsiye ederim sizlere. Evet, şöyle azıcık birbirleriyle özleşsinler. Sonra suyunu ekleyip kapağını kapatacağım. Kendi kendine pişecek. Arada bir açıp karıştıracağım. Hepsi o kadar. Çok fazla da kurcalamaya gerek yok. Evet, şöyle hemen suyunu da veriyorum.
Üzerine çıkacak kadar olsa kafi. Çünkü bu makarnanın nasıl piştiğini de biliyorum ben. Ne kadar suya <laughs> ihtiyacı olduğunu da. Bakmayın böyle bol, bol salçalı olduğunda. E, piştiğinde bu böyle bol olmayacak. Hepsi güzelce özleşmiş olacak. Bu yeterlidir. Kapağını kapatıyorum ve onu artık pişmeye bırakıyorum. Evet, makarnanın finalini göstermek istiyorum. Bakın kendi suyuyla misler gibi pişti. Tripodu kurmadığım için tek elle zor oluyor tabii ki. Ve gayet de güzel oldu. Böyle deneyin. Hem çok lezzetli olacak hem de çok pratik bir makarna yapmış olacaksınız. Yanına turşu falan, ayran, oh salata, mis gibi bir akşam yemeği. Dün akşam videonun sonunu kapatmayı ve sizlerle vedalaşmayı unutmuşum. Neyse bugün akşama yetiştireyim bari diye. Yoksa akşamdan hazırlayıp sabah biliyorsunuz hemen yayında oluyordu ama yetiştiremedim. O yüzden kusura bakmayın. Ee, uyuyakalmışım. <laughs> Tamamen çıkmış aklımdan. Ee, bugün bir kuaförle randevum var. Biliyorsunuz daha önce açılışına gitmiştim. Çok sevdiğim e, mücellacımın yanına gidiyorum. Geçen gün çarşıya indiğimde Kader'in mağazasını açmaya gittiğimizde o saçlarıma bir sürü laf etti. Dedi ki göreceksin seni öyle bir değiştireceğim ki takipçilerin tanıyamayacak. Büyük de laf etti. Ondan sonra ben dedim ki tamam geleceğim. Bugün için randevulaştık onunla. Şimdi oraya gidiyorum. Sabah çocukları okula bıraktıktan sonra eşim beni oraya bırakacak. Orada bakalım beni nasıl bir sürpriz bekliyor inanın bilmiyorum ama tabii ki onların kabiliyetlerine, el becerilerine güveniyorum. Hele yanında beraber iş ortağı olan arkadaşımız o gerçekten ombre konusunda uzmanmış. Ee, bakalım sizi nasıl sürpriz bekliyor, beni ne bekliyor beraber göreceğiz. Sürprize hazır olun diyorum. Zübeyde nasıl bir değişimle geri dönecek. Birazdan şimdi oraya geçeceğim. Bu videonun kalanını da ertesi gün olarak paylaşacağım. Yani bir sonraki gün saçlarımı göreceksiniz. Bir de size küçük bir sürprizim olabilir. Ee, farklı bir projenin içerisinde de olabilirim. Rabbim ne eylerse güzel eyler diyelim. Biz niyetimizi temiz tutalım, iyi bakalım, işimize gücümüze odaklanalım, çalışalım, emek verelim. Ben biliyorum ki Rabbim de karşılığını fazla fazla verecek. Allah karşınıza güzel insanlar, iyi insanlar çıkartsın diyorum. Sizleri çok seviyorum. İzleyip destek verdiğiniz için bir kez daha sonsuz ve sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Benim kocaman güzel YouTube ailem. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.